Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, üzerinize papazlar tarafından yapılmış olan bir işlem var mı? Bakmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi, bu kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alıp ya da telefonla ekran görüntüsü alıp çıktısını alın ve bu kağıdı yakın. Yaktığınızda eğer ki mavi bir ışık çıkarsa kağıttan Klinik üzerinde bir papaz işlem vardır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kötülükleri def etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yeri adınızı, doğum tarihinizi ve annesinizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar açısını alın, dediklerimi yapın ve WhatsApp'tan bana ayrıntılı bilgi almak için ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.